İnşallah.
İshak Davut Muğla'dan yazmış bizlere. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oradaki herkese ve Adnan hocama. Ee, efendim benim babam yatalak. Babamla sizin Mehdiyet'le alakalı bütün programlarınızı takip ederken babamdan söz aldım. Dedim ki baba eğer Mehdi Aleyhisselam nüzul ettiğinde seninle beraber e, gider miyiz? Babam da evet dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadisine binaen her şeye rağmen katılım göstereceğini söyledi. Ancak ömrü yetmediği zaman bu karanlığı e, nasıl Allah'a yöneltir? Kararlılığını nasıl Allah'a yöneltir? Teşekkür ederim. Tavşanlı'dan İbrahim Aktan.
<laughs> Maşallah. E, samimi candan niyet ederse e, görmüş gibi olur. Yani gıyabında ona biat etmek olur. Yani kalben. Ben mesela kalben biat ettim Mehdi'ye. Yani ona kalben bağlandım. İnşallah. E, kardeşlerimiz de bunu bu şekilde yaparlarsa, çünkü hadis var. E, zamanın imamına e, tabi olmadan diyor vefat eden diyor cahili ölümüne ölür diyor hadiste. Yani bu Mehdi kastediliyor burada. İnsan Mehdi'nin zuhur ettiğini biliyorsa, hissettiyse kalben ona muhabbeten bağlanması lazım. Yani onu kendi mürşidi olarak görmesi lazım. Yani onun feyzinden, bereketinden istifade etmek için güzel olur. Faydalı olur inşallah.
İnşallah ömrü vefa etmese bile.
Evet inşallah. Ahirette de inşallah Mehdi'nin sancağının yanında toplanır inşallah. O da Peygamber Efendimiz'e tabi olacaktır biliyorsunuz Mehdi'de. İnşallah.
İnşallah.